Arkasında birçok soru işaretini barındırıyor. Şimdi önce Rusya'ya gidelim. Kırım Kalkınma Vakfı Genel Sekreteri İlber Vasfi Sel Skype bağlantısıyla yayınımıza katılıyor. Önce bir soralım bakalım Moskova'da olay nasıl yankılandı? Sayın İlber Vasfi Sel, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Dün akşam ne yaşadık biz? Yani Moskova'da ne oldu? Bir kaza süsü verilmiş suikastten mi bahsediyoruz? Birileri tarafından mı öldürüldü? Kaza mı oldu? Nasıl konuşuluyor orada?
Efendim aslında şu şekilde izah edebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri Devlet Başkanı Joe Biden'ın dediği gibi evet, Rusya'da bir şeyler oldu ve tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. <laughs> Bilmediğimizin sebebi de şu. Resmi basına yansıyan haberler çok kısıtlı ve bu kısıtlı haberlerin neticesinde elimizde çok kısıtlı veriler var. Ve bu verileri değerlendirmeye çalışıyoruz. Zaten ilk dakikalarda kimin ölüp kimin ölmediğine dair de çok büyük bir enformasyon yoktu kimsenin elinde. Ve belirli bir saate kadar Rus devlet kanallarında da bu olaya dair bir haber yayınlanmadı. Sadece uçağın düştüğü yayınlandı. Uçağın içerisinde kim olduğunu dahi bilmiyorduk. Daha sonrasında Rusya Sivil Havacılık, Federal Sivil Havacılık Ajansı bir açıklama yaptı. Sizin de dediğiniz gibi, sizin de anlattığınız gibi. İçerisinde Wagner Özel Askeri Şirket'in Başkanı Yevgeni Prigojin ve Wagner'in stratejik dehası diyebileceğimiz, Wagner'in gizli lideri diyebileceğimiz, gölge lideri diyebileceğimiz Dimitri Utkin vardı ve beraberinde diğer Wagner personellerinin de olduğu ve uçak ekibinin de, uçuş ekibinin de olduğu 10 kişinin vefat ettiğini, hayatlarını kaybettiklerini söylediler. Şimdi ne oldu? Şunu net bir şekilde artık söyleyebiliyoruz. Çünkü az önce sizin de belirttiğiniz gibi Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Vladimir Putin de taziye dileklerini iletmişti. Aynı zamanda Rusların meşhur bir sosyal medya, bir haberleşme kanalı olan Telegram platformu var. Telegram platformlarında baktığımızda özellikle bu Wagner grubuna yakın olan veya direkt Wagner'in kendi resmi kanallarını incelediğimizde zaten Yevgeni Prigojin'le Dimitri Utkin'in cesetlerinin teşhis edildiğini zaten söylemişlerdi gün içerisinde. Dolayısıyla bu iki ismin hayatlarını kaybettiklerini net bir şekilde görebiliyoruz.
Hı hı.
Ancak bu kazaya sebebiyet veren husus neydi? Hala buna dair soru işaretleri var. Şimdi en büyük verilerden bir tanesi gökyüzünde bulunan hava savunma sistemleri füzelerinin atıldığında daha sonrasında havada oluşabilecek duman lekeleri. Bu lekeler hava savunma sistemleri genelde ateşlendiğinde oradan çıkan füzelerin ardından oluşan bazı şeyler, kalıntılar.
Evet.
Dolayısıyla bu ihtimal var. Onun dışında Wagner Telegram kanallarında şundan bahsediliyordu. Son dakikada bir paket yerleştirildi, bir paket verildi, bir hediye paketi verildi Yevgeni Prigojin'e uçak içerisinde ve bu uçak içerisinde muhtemelen bir patlayıcı vardı ve bu patlayıcının neticesinde uçak düştüğünü söylüyorlar. Bir diğer ihtimal de şundan bahsediliyor tabii ki Rusya'da. Malum biliyorsunuz 24 Şubat 2022 tarihinde Rusya dedi ki biz özel harekat başlatıyoruz ve sınır ötesi harekatta Ukrayna'ya buraya bir belli başlı askerlerini yolladılar.
Hı hı.
Dolayısıyla süreç de belli. Haliyle diyorlar ki Ukrayna askeri istihbaratı bunu yaptı. Bunu demelerinin temel sebebi de şu: geçtiğimiz günlerde Ukrayna askeri istihbarat şefi Kiril Budanov şöyle bir açıklama yapmıştı. Yakın zamanda sürprizlere hazır olun. Sürprizlerden kastı neydi bilmiyoruz. Çünkü en ufak bir kanıt, bir şey, resmi bir geçerli bir sebep sunmadı, geçerli bir şey söylemedi, bir sinyal vermedi.
Sinyal verilmedi. Evet. Hı hı.
Belki bu sürpriz bugün mesela Kırım'a gerçekleştirdikleri bazı saldırılar vardı. Belki bu olabilir. Belki Kırım Köprüsü'ne yapılan saldırı olabilirdi. Belki de gerçekten Yevgeni Prigojin'e yönelik bir suikast saldırısı olabilirdi. Bunu da bilmiyoruz. Dolayısıyla şu an sadece bazı teorileri hesaplayıp buralardan söylenilenlerden elimizdeki küçük verilerle bazı şeyleri anlamaya çalışıyoruz.
Evet, bakalım zaman geçtikçe belki elimizdeki bilgiler de artacaktır umuyoruz. Tekrar tekrar konuşmaya devam edeceğiz. İlber Vasfi Sel Rusya'dan yayınımıza katıldı ve Prigojin'e ne oldu sorusunu kendisine yönelttik.